Her zaman söylüyorum, her zaman söylüyorum. Talip olduğumuz bir yer var. Talip olduğumuz bir yer var. Bab-ı Muhammedi, başka ahlak-ı Muhammedi, başka sıfat-ı Muhammedi. Huzur-u Nebi'de oturup konuştukları zaman ashab-ı kiram sohbet hızlanıyor. Bağıra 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 konuşuyorlar. Ama diyeceksin ki niye bağırıyorsun? Benim vazifem bu, duyurmak için bağırıyorum. Benim vazifem bu. Huzur-u Nebi'de ashab-ı kiram hop ses yükselince ayet nazil oldu. Habibimin sadasının üstüne çıkarsanız imanınızı hapt ederim dedi Allah. Tutuveririm imanını. İmanda bir karış ileri gidemezsin. Cenab-ı Allah'ın gayretine dokunur o. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh eğildi, kapıdaki taşı aldı. Löp ağzına bir koydu o taşı. Ne oldu? Ta vefatında çıkarttılar ağzından. Neden? Ağızda öyle açık kalınca oradan dişlerin arasında bir taş, insanın ses tonu bozulur ya. Şöyle bak çekiver yanaklarını, ses tonun bozulur konuşurken konuşurken. Bir düşün, taş orada duruyor ve hiç sada haline getirmeden ömrünün nihayetine kadar öyle konuştu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kendisine nasılsınız ya Ömer diye sordukları zaman nefes halinde cevap verdi. Teşekkür ederim, siz nasılsınız? Bu şekilde cevap veriyor. Dediler ki rahatsız mısınız? Boğazınıza bir şey mi oldu? Hayır dedi, ayet nazil oldu. İki cihan serverinin sadasının üstüne biraz daha çıkarsam Allah dedi ki imanınızı hapt ederim. Eğer bende bir iman var, bak şimdi bak, bende bir iman var Resulullah'tan dolayı. Eğer o Resul-i Kibriya beni kemerimden tutmasaydı ben hala Hataboğlu Ömer idim.
Allah.
Hatap ne demek hatap? Arapçada vardır sizde bilenler. Oduncu demektir. Hataboğlu Ömer demek, oduncunun oğlu Ömer demektir. Ben oduncunun çocuğuydum dedi. Ama vakta ki yedi Muhammed yed ele denir. Yedi Muhammedi, o merhamet eli. Ah nasıl anlatayım, laf çok ama Allah ya Rabbi.
Allah. Allah ama ya.
Cenab-ı Fahri Kainat'ın sağ eli var ya. Bak bir şey söyleyeceğim sana. 70 bin kitap karıştırsan bulamazsın. İyi dinle. Bu da hediyem olsun sana.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Fahri Kainat'ın sağ eli Yedullah'tır, Yedullah.
Allah.
Bunu böyle bil. Bunu böyle bilmedikçe Hz. Muhammed'i tanıyamazsın kardeşim.
Allah Allah.
Bunu böyle bil. Sade Mekke-i Mükerreme'de dünyaya geldi, Medine'de göçtü, saçları kulağının yumuşağına kadardı. Boyu şöyleydi, bosu böyleydi, Medine'de duruyor. Yok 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 yok, bu kadar değil. Allah Resulü'nün sözü benim değil. Bak nakledeyim. Kim ki beni hacca geldi, ziyaret etti, menzara kabri ve cebetlehu şefaati. Hacca geldi, beni ziyaret etti, yani kabrimi ziyaret etti, ona şefaat etmek bana vaciptir. Yalnız dedi size bir şey söyleyeyim. Sakın benim ümmetimin benim için gözyaşı döken aşıkları, ey aşık-ı sadık ya, aç kulacını aç be.
Allah.
Geldik gidiyoruz. Ne yapayım? Katlan biraz kahrıma. Zorlan değil.
Allah.
Ne yapalım? Allah Resulü için de bir saatin feda olsun. Ne olmuş yani? Haftada bir bu.
Aşıklarım bana geldiği zaman onlara sesleniyorum. Beni o taş duvarın içinde sanmasınlar dedi. Kim ki bana bir kere yahu, bir kere be, bir kere Allahümme salli ala Muhammed deyip de şöyle canı yanarak bir salatu selam etti mi? Ben bütünümle onun kalbindeyim. Bütünümle onun kalbindeyim. Alacağı fetva için başka hoca efendiye, müftü efendiye de gitmesine lüzum kalmaz o adamın. Öyle mi ya Resulallah? Evet. Ne yapsın? Şöyle bir gözlerini kapasın, gönlüne teveccüh etsin. Ben ona cevap veririm dedi.
Aman versin.
Ben ona cevap veririm. Sen böyle şey olur mu? Sen ben bunu yapamayız. Allah Resulü yapar. Ne sen yaparsın ne ben yaparım. Ama o yapar. Onun için diyoruz ki gel el ele verelim. Kur'an-ı Mucizül Beyan sofrasında diz dize oturalım da kâm alalım, kâm alalım. Yoksa efendim ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Biz irademizle mi iman ettik ya? Bırak şimdi. Ey iman, ben çok şey laf açarım ama ters gelir sonra, olmaz. Olmaz. Kabaca bir şey söylesem olur mu? Bağışlar mısınız? Kimse alınmayacak ama. Kızmak serbest, darılmak yok. Bak benden büyükleriniz var, başım üstünde yeriniz var. 6 aylık çocuğa bulgur pilavı verilmez. Çok laf var söyleyeceğim ama yutuyoruz boyuna. Ey iman, öyle demiyorlar mı? Ey iman edenler. İradenle mi iman ettin kardeşim? Ha? İradenle mi iman ettin sen? Yok. Peki ne oldu? Ettirildin. Allah peki niçin bize ey iman edenler diyor? Sanki biz irademizle lütfetmiş gibi. Haşa tövbe estağfurullah. Niçin öyle diyor Allah bize ey iman edenler? Ey iman şerefiyle müşerref olanlar. Niye diyor biliyor musun? Ben diyor senin iraden ihtiyarın yok idi. Çirkin bir su parçasıyken murad ettim seni şekli insana koydum. Onunla kalmadım. Sana bir kalp verdim, hayat-ı hayvaniyeni yürüttüm. Bir kalp daha verdim, onun içinde fuat denir ki, önlere doğru gelin ki arkadaşlar da otursunlar, ayakta kaldılar. Ona da kalbi insani denir, kalbi insani. O kalbi insaniye bugünkü örfün tabiriyle söyleyeyim. Kılcal damarlarınızla ismimi nakşettim. Allah yazısını koydum. O da yetmedi. Senin kalbine Muhammed'imin sevdasını verdim. Öyle diledim. Onu veren de benim, alan da benim. Verdim, sana da dedim ki öyle hoşuma gitti ki o eser, o vücut yok mu Hazreti İnsan? Öyle hoşuma gittin ki sen benim. Sana dedim ki bak sana gel bir şey daha söyleyeyim. Bu imanı sana verdim. Sana bir de kendi ismimi verdim. Soyadı kanunu daha oradan kalmadır. Merak etme. Sana kendi ismimi verdim. Allah'ın bir ismi şerifi mümin, sana da mümin dendi. Allah kime iman etti de mümin dendi? Soruyoruz. Kime iman etti Allah? Ne dedi? Geçen hafta söyledik. Ve kefa billahi şehiden Muhammedun Resulullah.
Muhammed Resul Allah.
Ey Habibim sakın mahzun olma. Sana ilk iman eden benim.
Ve kefa billahi şehida. Kafi değil mi Habibim? Muhammedur Resulullah diyorum ya. Kafi değil mi sana bu? Kafi ya Rabbi. Pekala. Sana aşk ile bağlanan kitlenin adını da kendi ismimle çağıracağım. Mümin diyeceğim. Gelin el ele verelim be muhterem Müslümanlar. Gelin el ele verelim. Cenab-ı Hakk'ın etiketi sübhanisi sende. Etiketi Rabbanisi sende. Bunu haşa estağfurullah ayağa düşürmemek için burada nasıl bir sıra oturuyorsak, nasıl benim dırdırdırıma katlanıyorsanız, bir kerecik de Allah Resulü'nün hatırına katlanalım da, bütün ümmeti Muhammed katlansın da, o sofrayı nübüvvette bir diz dize oturalım, manayı İslamiyete vakıf olalım. Oh diyelim ya Rabbi, ne kadar rahat bir din bu. Nedir İslam? Aşktır, muhabbettir, meveddettir. Sık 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 bir köşeye sok. Bakkaldan Samsun sigarası alır gibi bittiği zaman bastır parayı, al Samsun'u, yallah bakkalın yüzünü bir daha görsün ya görmesin. İslam nefsaniyet meselesi değil ki. Yazlık kışlık elbise değiştirilir gibi girilip çıkılmaz ki. Olmaz. Müslüman hep Müslümandır. Çünkü Cenab-ı Allah kuluna olan yakınlığı ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ay Allah. Yakınlığı mesafesinde insan öyle değil midir? İnsan da birbirine çok şey olursa, resmi olursa ne yapar? Efendim teşrif eder misiniz der. Çok yakini olursa, seviyorsa, varsa bir muhabbeti, büyükse kendisine abi şöyle geç der. Daha olmadı daha küçükse gel bakayım şöyle otur der. Öyle değil midir? Bir düşün ki büyük Allah. Onun önünde hepimiz kuluz, abi kardeş değil. Hepimiz kuluz. Kudret bize o yakınlığı mesabesinde gel bakalım dediği zaman, yok mu? Amme'de Vel-Fecr suresinin altında İrci'i ila rabbik diyor. İrci'i ila rabbik. Rabbine dön. Gel bakayım dediği zaman şimdi kul kula nispet et. Dikilse çok samimi birisi kapıya. Hadi tüt tüt yapsa bir de. Hadi gençler de var öyle anlatayım bari. Islık çalsa belinen bir ıslık. Sen de çıktın kapıda baktın. Geliyorum dedin. Ama üstünde pijama vardı. Çıksana. Olmaz. Ayıp olur. Ne olacak? Cırırt, cırırt, ötekini yallah. Şıp şıp şıp. Ondan sonra çıktın. Allah çağrısına bir dakika geliyorum diyemeyeceksin ama. Anlatmak istediğim bu. Hiçbirimiz diyemeyeceğiz. Cenab-ı Allah bir kumanda verecek bize. Kumanda. Hazır ol. Veriyor o kumandayı. 1409 senedir hazır ol. Pekala oldum yar, hazır ol, tamam. An yeri geldi mi? Karşıki çukura marş. Yallah. Ben gitmem. Öf be, nasıl gitmezsin? Öyle bir gidersin ki Allah iman selameti versin ya.
Amin ya Rabbi.
Gidersin. Onun için diyoruz ki hazır ol, hazır ol. Hazır ol. Kulaklarını aç. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a yapış. Kur'an-ı Mucizül Beyanı Allah bana mektup gönderdi de mektup. Ben bu mektubu okurum arkadaş. Allah bana mektup gönderdi. Bitti o kadar. Tenezzül etmiş sana 6666 ayet göndermiş. Bir tane yok ezberimizde. Alınmak yok. Baştan söyledik. Hepinizi başımın üstünde taşırım dedim. Çekebilirsem. Bunu da bilmiyorum ama.
Alınmak yok. Kur'an-ı Mucizül Beyan'a sarıl. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a sarıl. Gönlünden dur etme. Bak Evliyaullah Hazaratı onlar balkonlarda konuşuyorlar. Bizim gibi de değil. Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan bir an diyor gönlüm şöyle tık etse, bir an, bir an, saniye de değil. Bir an, saniyenin de cüzü de. Bir an gusül bana vacip olur diyor. Guslederim diyor Evliyaullah. Biz de bekliyoruz. Tövbe estağfurullah, ondan sonra gusledecek. Öyle diyor Evliyaullah Hazaratı. Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan bir an gönlümün şöyle çıt ettiğini bilsem ilk evvela guslederim diyor. Olmaz. Hz. Muhammed Aleyhisselam'sız medeniyet olmaz. Hz. Muhammed Aleyhisselam'sız dünya hayatı olmaz. Hz. Muhammed Mustafa'sız ahiret de olmaz. Ey aşıkan, sana da söylüyorum.
Allah!
Hz. Muhammed'siz cennet de olmaz.
Allah!
Yaz. Bantına yaz. Hz. Muhammed'siz cennet olmaz kardeşim. Ama benim meslektaşlarımın ayağını öperim. Bağışlasınlar. Cennette Tuğba ağacı var. Var. Nerede? Cennette. Nasıl o? Dalları yerde, kökleri havada. Adam çıkıyor ta üniversitenin bir gel bakayım otur bakayım buraya. Ne demek o diyor dalları yerde kökleri böyle ağaç olur mu ya? Adamı isyana sokar o laf be. Cennete Tuğba ağacı. Evet var. Gördün mü? Yok. Ne demek o? Aman dalları yerde kökü havada. Al bakayım çevir öyle bir ağacı ne çirkin durur. O ağaç ne bilir misin o Tuğba ağacı? Milleti dinden imandan uzaklaştırır bu laf.
Aman yarabbim.
Sevdirmez, alay ettirir. Bak genç kardeşim dinle, aç kulacığını. O Tuğba ağacından murat senin vücudun, vücudun sensin.
Allah!
İşte kökün havada, dalların yerde. Eğer sen varsan cennet var. Sen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetisin ya. Allah diyor ki benim Muhammed'imin ümmeti cennetin tezyinatıdır, tezyinatı. Sen zannetme ki orada ameleler çalışıyor Mimar Sinan'a varana kadar. Efendim kubbeleri şöyle altından kemerden bilmem neden. Hele bir yerde dinledim. Duvarları kaymaktan, merdivenleri baklavadan. Bu mu cennet? Bu. Ha, dur bakayım kardeşim. Giderim burada Çembertaş muhallebicisine. Alıyorsa içerisi yerim orada yarım kilo baklava sevmem tatlı ya. Efendime söyleyeyim bilmem ne kadar da kaymak. Sıçırtana kadar Türkçe söyleyeyim bari. Bitti mi? Bu mu cennet? Bu. Aman yerinde dursun. Hiç kimse kalkmaz sabahın 4.30'unda kardeşim. Bu her gün. Bir gün iki gün değil. Ha cennet öyle tarif edilmez. Ya nasıl? Biz cenneti göremedik, variyetine imanımız var. Cenneti biz hiçbir şeyle kıyaslayamayız ki anlatabilelim. Nedir o? Ancak Allah bilir. Sen amentü billahi dediğin zaman ne diyorsun alt tarafında? Ve kütübihi. Kitaplara iman ettim diyorsun. Cenneti cehennemi karıştırıyor mu orada? Hayır. Kitabı koymuş. Kitaplara iman. Kitaplarda var mı cennet cehennem? Var. Tarifi var mı? Var. Neyle? Allah lisanından, beşer lisanından değil. Biz cenneti tarif edemeyiz.
Cehennemi de tarif edemeyiz. Ama hissedilir mi? Edilir. O adamına göre değişir. O da ayrı. O da ayrı. Tarif edemeyiz. Ne cennetin güzelliğini ne cehennemin hararetini biz tarif edemeyiz. Böyle olduğuna göre ne yapacağız? Yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın, tabirimi bağışlayın ama anlatmak için söylüyorum. Yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın uluhiyet şubesi Hazreti Muhammed Aleyhisselam.
Mesela
İvazsız, garazsız, minnetsiz, külfetsiz, karşılıksız, zahmetsiz, hiç aramadan, elini de Hindistan cevizine koymadan o iman tahtası olan göğsüne indir, başını da eğ, bak ağzından çıkanla kalbine giden bir karışlık yol, onun önünde, onun huzurunda de ki, Ya Resulallah bu bir karışlık yolu kat edemedim, kapına geldim, tasdikimle takririm birbirini tutmuyor, halim şeklim sana uygun değil, sen nice müşrikleri bile affettin.
Allah, Allah. Allah ya.
Allah senin hakkında dedi ki ya Muhammed, ya Habibim Ahmet, senin nazlı nazlı bir bakışın var ya, bir bakışın, nazlı böyle iltifatlı bir bakman var ya, senin o bakışına mücrim rast gelse Cebrail kadar muhterem sayarım dedi.
Allah. Allah.
Ya Rabbi niyaz ediyoruz.
Amin ya Rabbi.
Habibin aşkına niyaz ediyoruz. İlahi cümlemizi kendine kul, Habibin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Lillahil Fatiha. Haklarınızı helal edin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahil hakimil gafur, el vedudil şekur, müdebbiril umur ve cabiril meksur, ellezî halakas semâvâti vel arda ve cealel zulümâti ven nur. Neşhedü en la ilahe illallah, el melikül hakkul mübin, Muhammedun Resulullah, sadıkul vaadül emin. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ala ehli beytihi ve ashabihi ve etbaihi ve hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdi. Hususan minhum alel imâmi halifeti Rasûlillâhi alel tahkîm. Ümerâil müminin Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve İmam-ül Hasan vel Hüseyin vel Hamzete vel Abbas.
Ve ala bakiyeti sahabeti vel karabeti ve tabi'in. Rıdvanullahi teala aleyhim ecmain. Eyyuhel hazirun el muhteremun. İttekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emmâ men bahile ve estağnâ ve kezzebe bil husnâ. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kureşiyyül arabiyyül kerîm. Konuşma!